Sevgi, insanın içini yakan bir ateş dostum. Bazen bir gülüş olur geçer, bazen de yılları kül eder. Sevmek kolaydır belki ama güvenmek, o ömür ister. Bazı acılar var ki insanı bir gecede büyütür. Ben de sevdim, öyle rastgele değil. Her adımını ezbere bildiğim birini, gözümden bile sakındığım birini. Bilmiyorsun işte, en yakın sandığın bazen en uzak olur. Bir gece şüphe düştü içime. Elim titredi, içim daraldı. Yine de baktım. Keşke bakmasaydım. Bir mesaj, bir saat, bir buluşma. Kalbim onun gidişinde değil, gerçeği görünce kırıldı. Ve karşımdaki yıllardır omuz omuza yürüdüğüm dostumdu. Sen miydin be? Sen miydin gözümde dağ olan adam? Bu dostluğa nasıl kıydın? Beni bu ateşe nasıl attın? Ben sevdim onu. Gözlerinde cennet sandım. Ama o karanlığa bıraktı beni. Yandık be dostum. Aynı gecede yanıp kül olduk. Bir yalana kandık, bir sözde kaybolduk. Ben sana kıyamazdım. Sen bana bunu yaptın. Şimdi bak, aynı masada iki yarım adam kaldık. Bu dünya insana ders veriyor dostum. Kimi zaman sevgiyle, kimi zaman tam ortadan vuran bir darbeyle. Biz bu geceden bir şey aldık. Bir yara, bir gerçek, bir sessizlik. Gel dostum, kadehini kaldır. O utansın. Biz yine buradayız. İki yorgun adam aynı hatadan çıkmış iki canlıyız. Boş ver. Bu gece susalım sadece.